beş Eylül Vaka Kampı'nı bitirmiş bulunmaktayız. Kampla alakalı Ahmet Bey'le görüşeceğiz. Ahmet Bey, kampla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Kamp çok verimli geçti bizim için. Beş gün boyunca e, çeşitli hocalarımızdan beraber soru çözümü yaptık.
Evet.
Hocalarımız çok kaliteli sorular çözdüler. E, özellikle belli konulara yaklaşımda ben bana çok büyük artılar kattığına inanıyorum.
Peki e, dersler, işleyiş, yani işleyiş, hocalar nasıldı?
Yani genel olarak derslerin iş, işleyişi iyiydi.
Hı hı.
E, çok yoğun ve verimli bir tempoda geçti. Hocalarımız e, önemli yerlerin üzerinde özellikle durdular.
Peki şöyle sorayım, vaka kampının, e, vaka kampının daha öncesinde önemini biliyor muydunuz yoksa katıldıktan sonra mı algıladınız?
Hayır, bilmiyordum. Katıldıktan sonra anladım ve hı hı.
Siz de diğerleri gibi ön yargılıydınız.
Evet, yani gerçekten faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Peki motivasyon açısından değerlendirirseniz?
Motivasyonumuzu arttırdı mutlaka. Özellikle de eksik olduğumuz yerler, çalışmamız gereken yerleri bize göstermesi açısından çok faydalı oldu.
Hı hı.
Yani genel olarak e, tavsiye ederim.
Tavsiye ediyorsunuz diğer katılacak arkadaşlara da. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Tavsiye ederim. Rica ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kolay.